Gülmenin insana birçok faydası bulunmaktadır. İşte gülmenin insan sağlığına olan olumlu etkilerinden bazıları. Stresi azaltır, gülme, vücuttaki stres hormonlarının azalmasına yardımcı olur. Gülme sırasında beyin endorfin ve dopamin gibi mutluluk hormonları salgılar ve stres hormonları olan kortizol ve adrenalinin seviyelerini düşürür. Bu da stresin azalmasına ve genel olarak daha rahat bir zihin durumuna yol açar. Mutluluk hissi verir, gülmenin doğal bir antidepresan etkisi vardır. Beyin, gülme sırasında duygusal ve zihinsel olarak daha iyi hissetmemizi sağlayan kimyasallar salgılar. Bu da mutluluk, neşe ve genel bir iyi hissedin artmasına neden olur. Bağışıklık sistemini güçlendirir, gülme, bağışıklık sistemini güçlendiren ve vücudun hastalıklarla mücadelesini destekleyen birçok olumlu etkiye sahiptir. Gülme, doğal öldürücü hücrelerin aktivitesini artırarak bağışıklık sistemini güçlendirebilir ve enfeksiyonlara karşı direnci artırabilir. Sosyal bağları güçlendirir, gülme, insanlar arasındaki sosyal bağları güçlendirebilir ve ilişkileri artırabilir. Gülme, insanlar arasında ortak bir deneyim yaratır ve bağları kuvvetlendirir. Aynı zamanda sosyal ilişkileri destekler ve daha iyi iletişim kurmayı teşvik eder. Zihinsel fonksiyonları artırır, gülme, beyin fonksiyonlarını artırabilir. Gülme sırasında beyin, duygusal, bilişsel ve sosyal olarak daha karmaşık süreçlere dahil olur. Bu da beyin fonksiyonlarını artırabilir ve hafıza, konsantrasyon ve problem çözme becerilerini geliştirebilir. Fiziksel rahatlama sağlar, gülme, vücuttaki kasların rahatlamasına ve gevşemesine yardımcı olabilir. Gülme, bedeni rahatlatabilir, gerginlikleri azaltabilir ve fiziksel rahatlama sağlayabilir. Duygusal iyileşmeyi teşvik eder, gülme, duygusal iyileşmeyi teşvik edebilir. Zorlu veya stresli bir dönemde gülme, zihni rahatlatabilir, moral ve motivasyonu artırabilir ve duygusal olarak daha iyi hissetmeyi destekleyebilir. Sonuç olarak, gülmenin insana birçok faydası bulunmaktadır. Hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımızı destekleyen birçok olumlu etkisi vardır. Gülme stresi azaltabilir, mutluluk hissi verir, bağışıklık sistemini güçlendirir, sosyal bağları güçlendirir, zihinsel fonksiyonları artırır, fiziksel rahatlama sağlar ve duygusal iyileşmeyi teşvik eder. Gülme, yaşam kalitesini artırabilir ve genel sağlık ve refahı destekleyebilir. Dolayısıyla, gülme, insanlar için önemli bir pozitif etkiye sahip olabilir ve günlük hayatta daha fazla neşe, mutluluk ve sağlık hissetmemize yardımcı olabilir. Siz de bu konu hakkında bir şeyler söylemek isterseniz yorum yap kısmından dilediğinizi yazabilir, bizlere destek olmak isterseniz de Sesli Anlatımlar kanalımıza abone olarak bildirimlerinizi açabilirsiniz.